Geçtiğimiz hafta yapılan kongre sonrası göreve getirilen Cumhuriyet Halk Partisi İnegöl İlçe Başkanı Halil Büyükışıklar protokol ziyaretlerine başladı.
Cumhuriyet Halk Partisi
Büyükışıklar yeni yönetimle birlikte Kaymakam Ali Akçay'ı makamında ziyaret etti.
kullanmıyor. Yani ben Ali
Yapılan ziyarette konuşan Başkan Büyükışıklar kendilerini kabul eden Kaymakam Ali Akçay'a teşekkür etti.
Sayın Kaymakamımıza Cumhuriyet Halk Partisi İnegöl İlçe Başkanlığı yönetimi olarak bizleri kabul ettiği için teşekkür ediyoruz. İnegöl'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve Cumhuriyet Halk Partisi örgütlerinin yeni bir süreci başlamıştır. Bu süreçte kaymakamımızın, emniyet müdürümüzün hepsinin desteğinin bizimle olacağını çok iyi biliyoruz. Dolayısıyla İnegöl'ün 250 bin nüfuslu ekonomik olarak büyük bir kent olmasından dolayı aslında onların da işleri çok kolay değil. İl olmayı hak eden bir İnegöl. Geçmişte de Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve sivil toplum kuruluşlarının İnegöl'ün il olması için ciddi mücadeleleri var. Tabii bu süreçte Büyükşehir'e bağlandı. Büyükşehir'in getirdiği bir takım sıkıntılar söz konusu. Bugün kaymakamımızla o konulardan bazılarını da hem ziyaret edelim hem de paylaşalım istedik. Dolayısıyla bizi kabul edip misafir ettiği için teşekkür ediyoruz. İnegöl'ümüze yeni yönetimimizin hayırlı olmasını temenni ediyoruz.
Kaymakam Ali Akçay ise yeni seçilen Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı ve yönetimine başarılar diledi.
İnegöl siyasetiyle de bütünleşmeyi, ortak değerler etrafında birleşmeyi yakaladığı için gerçekten İnegöl'ün vakarına, gerçekten İnegöl'ün şanına yaraşır seçimlerdi ve bütün siyasi parti teşkilatlarının, ilçe başkanlarının o konudaki özverili çalışmalarından dolayı da ben kendilerine teşekkür ediyorum. Bu süreç içerisinde Cumhuriyet Halk Partisi olarak sizden önce Engin Hanım vardı.
Evet.
Ondan önce Turan Bey vardı. Siz 3. ilçe başkanı olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin muhatap olduğumuz arkadaşımızsınız ve yönetim olarak da 3. yönetim. Ben basından takip ettim sizin o kongre sürecinizle alakalı bir takım tedbirsel anlamda yazdığımız yazılar, imzaladığımız yazılar oldu ama basından takip ettiğim husus da şu: değerli belediye başkanımız da sizin kongrenize katılıp orada güzel bir konuşma yapmış. Hoşuma giden bir tabir kullanmış orada. Bunu ben de kullanırım sıklıkla. Farklı siyasi kulvarlarda olsak da, farklı siyasi görüşlere sahip olsak da İnegöl için ortak kararlılık içerisinde hareket etmek durumundayız ifadesini kullanmıştı. Yani sizlerin görüşleri de belediyenin bir takım kararlarında muhakkak önemlidir. Yine diğer siyasi partilerimizde de aynı mesafeyi, aynı duyguları paylaştığını biliyorum. Bu önemli. Yani ortak İnegöllülük bilinci ve İnegöl insanının ortak dertlerine çözüm bulabilmek açısından bu kararlılığın gösterilmiş olması önemli.